Bunlar devamlı yan yana değil mi arkadaşlar? Niye durmuyorlar bunlar?
Valla bazen terbiyesizlik yapıyorlar, evet öyle.
Yoksa ka kamerayı görünce onlar da mı heyecan?
Aynen heyecanlandılar. Doğrudur abi.
Gel gel. Gel Beşir gel. Gel. Gel.
Bu ortadakinin böyle sakinliğine bakmayın.
Gel.
Bu aslında çok cesaretli, bir de çok güçlü. Bu geç, evet, bu geçen sene bizimleydi.
Ha bu mu?
Bu çok sakin duruyor ama eğer dövüşe de başladığı zaman dövüşürse yani bırakmaz. Ya boğar ya boğulur.
Ha bu. Ha bu.
Bu çok cesaretli, evet. Bu geçen sene bizimleydi.
Ee, geçen sene sen bunları götürmüştün he?
Evet, bu evet bu geçen sene bizimleydi. Yani bu köpek çok iyi. Bir de yani sen malı burada bırakıp gitsen dahi bu seninle gelmez. Malın peşini bırakmaz.
Maşallah güzel.
Evet, bu çok iyi bir şey.
Bak zaten yine malın peşine gitti oraya.
Aynen. Yani ne yapsan da yemek koysan ne yapsan kesinlikle bunun derdi, işi, gücü sadece koyun.
Yalnız sanki bunlar hepsi bu, <laughs> sana o küpeye saldırıyor.
E, bunlar ikisi, diğer ikisi aynı yaştalar, bir de birlikte büyümüşler.
He.
Diğeri ayrı büyümüş.
Evet.
O yüzden bu ikisi birbirini tutuyor, ona saldırıyorlar. Tabii o büyük. Bunlara kolay kolay karışmaz ama karışsa da o zaman baya bir kötü olur.
Bunlar daha yavru diğerleri herhalde değil mi?
Evet abi.
Onlar kaç aylık?
Bunlar ikisi de sekiz aylık.
sekiz aylık.
Evet. Bunu bir şeyde Ankara Elma Dağı'nda şeye de denedik domuza karşı. Ona da baya bir saldırı.
Kurda gidiyor mu? Kurt önemli şimdi.
Kurda da gidiyorlar. Geçen gün yani baya bir saldırı, saldırdılar.
Kurtlara he.
Evet. Gece de iyi duruyorlar.
He.
Nereden geleceğini biliyorlar.
Şimdi her gelin çeşitlerin işte klik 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 klik. Klik klik klik. Veysel gelecek mi buraya? Bu sene zayıf mı bana mı öyle geliyor? Ben de biraz maldan anlıyorum yani.
Biraz yani geçen sene göre biraz fark var. Daha mevsimi daha gelmemiş.
Var.
Daha otlanıyor yaylada. Geçen sene geçen sene yetişmesi için biraz daha otlatması lazım.
Yalnız böyle giderse peki et alır mı acaba?
Evet. Alır. İnşallah alır.
Dövüşüyorlar değil mi eşeğler?
He, he, he.
Koçlar dövüşüyor.
Koçlar evet. İşte bazen böyle yapıyor.
Şimdi şey yakın oldu mu he, dövüşmeye başlıyorlar.
Evet bak. O kadar fazla değil yani bazen böyle yapıyorlar. Hani daha burada yatıyordu kalktılar ya, o yüzden biraz birbirine dalaşıyorlar. Ondan sonra otlamaya çıktı mı duruyorlar. Yani.
Ama biraz serinledi sanki.
Şimdi arkadaşlar bize çay demliyorlar. Dağın başına daha akşam gün battı zaten. Kolay gelsin.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Kaynadı mı çay?
Çay kaynadı, demlemeye vermişiz şimdi.
Ee, güzel.
Evet. Çay demler, size bir çay ikram ederiz inşallah.
İşte, teşekkür ederiz, sağ olasın. İşte çobanlığın en güzel yanı da bu dağ başına böyle çay içmek, ondan sonra yüksek rakımlı yerlerde gece durmak, bir de soğukta üşümek bu yazın yani.
Çay demlemek, içmek evet. Tabii. Ateşin başında oturmak çok güzel olur.
E, aynen. Hem yazdır hem de Erzurum soğuk olduğu için, soğuk iklim olduğu için evet soğuk olur.
Evet. Geceler soğuktur. Akşamlar soğuktur. Böyle ateşimizi yakar, çayımızı demledikten sonra ateşin başında her biri bir yerde oturar, çayımızı içeriz. Kahvaltı falan yaparız.
Güzel olur.
Ondan sonra kalkıp malımızı otlatırız işte geceler.
Aynen. Şimdi değerli arkadaşlar biraz sonra Halim biraz tüy verdi az önce. O geçen sene bir çobanlık yapmış, bir kurtla bir anısı var.
Evet.
İnşallah biraz sonra çayı içerken onu da sohbet edeceğiz. O sohbetini yaparız. Değil mi?
Evet, olur.
Ben de biraz üşümeye başladım.
Ateşe biraz yaklaş.
Evet, tamam.
Tamam.
Ya.
Tamam Emin, şimdi çayı demleyelim. Demlediniz mi çayı?
Evet, bardakları çıkartın arkadaşlar. Arkadaşlar çay dolduralım, biraz ısınsınlar.
Bardaklar burada.
Eyvallah, üşüdük.
Mont vereyim mi?
He?
Mont vereyim.
Sen giymişsin.
Sıkıntı yok ve diğerini de giyeyim.
Tamamdır Emin.
Böyle akşam ilk saat altı yedi gibi oldu mu, güneş battığı zaman ilk bir saat genelde soğuk olur.
Şekeri de çalan.
Tamam.
Ondan sonra saat sekiz dokuz gibi hava yumuşar.
Dokuzda evet hava sıcak. Yumuşar evet.
Yani ilk, tabii ilk güneş battı mı hava soğur.
Do- yani ilk soğuk olur, sekiz dokuzdan sonra doğru. Evet.
Ondan sonra aradan bir, bir buçuk saat, iki saat geçti mi hava durur. Ondan sonra ısınır.
Sürür he. Tamam. Ee, değerli arkadaşlar, şimdi çoban arkadaşların yanına geldik. Onlar da zaten bize çay demlediler. Şu anda çay dolduruyor. Bir de Halim'in anısı var. Az önce demiştim ben, bize anlatacak. Halim'le Kadir. Herhalde bir kurt anınız var.
Evet.
Hem çayımızı içelim hem de onu yavaş yavaş bir anlatalım. <laughs> Şimdi önce ne oldu? Nereden oldu? Bu ne zaman oldu?
Bu geçen sene oldu.
Geçen sefer çobanlık yapıyordun değil mi?
Evet, geçen sene çobandık Kadir'le beraber.
Evet. Hem konuşalım hem de çayımızı içelim.
E biz akşam çobanların haftada on günde bir mangal günleri var.
Evet.
Mangalı yaptık, mangal yedik, hava da biraz soğuktu.
Evet.
Ben de rahatsızlandım. O gece koyunları kaldırdık, otlattık. Gece geri gelirken yerimize saat bir gibiydi.
Gece bir yani.
Evet.
Ha, gece bir evet.
Kadir üstümü örttü, dedi sen yat.
Dedim sen hastasın, sen yat.
Evet. Ondan sonra ben yattım. Aradan bir on on beş dakika geçti herhalde. O gün de bizimle köpek de yok.
Evet.
Bir anda koyunlar kaçtı. Koyunlar kaçınca tabii ki ben kalktım ama rahatsızım. Kadir'e seslendim. Kadir kalkınca ben de yattım. Kadir bana dedi ki Halim dedi kurt var.
Sen o arada ben şey söyleyeyim. Sen kurdu gördün mü yoksa?
Kurdu ben, e, bizde büyük el fenerleri var Hasan abi. Attıktan sonra baktım gözleri gözüküyor, dört tane göz. Ben de şey olarak yani dedim iki üç tane kurt var burada dedim. Meğer biri bir keçi yakalamış.
Yani kurt keçi yakalamış.
Yakalamış, ben de onu da kurt sanıyorum yani karanlık ya.
He, keçi de kurt sanıyorsun.
Uzaktan yani almış yani üç yüz dört metreye götürmüş ya, bayağı üç yüz metreye götürmüş.
Vay be.
Ondan sonra dedim Halim dedim ya kurt var, Halim de yok tilki dedi.
Bana öyle deyince ben tabii bak tilki var. Tilki sürekli etrafımızda dolanıyor ekmek kırıntıları için.
Evet.
Yok dedim Kadir dedim bu tilki. Tabii koyunlar tekrar kaçışınca şüphelendim.
Evet.
Dedim bir kalkayım. O gün de diğer arkadaşın yan yerine başka bir köylü gelmiş, arkadaş istirahat ediyor evde.
Evet.
Dedik biz bize emanet bu arkadaş, bakalım. Ben kalktım şöyle biraz ileriye gittim. Tamam dedim kurt almış. Kadir bana hala diyor ki el feneri tutmuş kurda. Kurdu artık görmüşüm. Diyor Halim kurt kaçıyor. Dedim kurdu bırak, kurt neyi götürmüş onu görelim.
Onu görelim he.
Aynen. Şöyle bir iki yüz metre ilerledim. Sırtımda da battaniyeyle beraber rahatsızım. Eğile eğile gidiyorum. Baktım bir tane beyaz baş çıktı ortaya.
Evet.
Beyaz baş aşağıdan gelince baktım benim şahsi keçim.
Yani kurt bırakmış mı onu yoksa
Abi
Kurt git götürmüş, yaralamış.
yaralamış?
Kadir orada büyük el feneri atınca
el feneri atınca
Atınca kurt bırakıp
kurt
yani yere vurdu.
kaçmış.
bırakıp kaçtı. Aynen.
Keçi aldı yere vurdu bıraktı.
Yere vurdu bıraktı.
Evet.
Aynen.
Keçi aldı yere vurdu bıraktı.
Kadir'e seslendim dedim, Kadir gel dedim. Keçiyi tutmuş götürmüş. Bakalım ne yapmış. Çok ağır yaralıysa keselim hiç olmazsa. Keçi aşağıdan geldi. Tabii bu keçiyi de başkasına satmışız. Bizim tane komşunun oğlu askerden gelecek.
Evet.
Sadaka kesecek ona.
Evet.
Valla dedim galiba dedim bu arkadaşlar nasip olmayacak. Kurdan nasip oldu.
O gün de ertesi gün de çocuk askerine gelecekti yani.
Evet.
Evet dedim erken sadaka verdik herhalde.
Evet. Yani onu kestiniz mi tekrar yoksa?
Yok ondan sonra getirdik. Boynuna baktım şuradan tutmuş. Burayı parçalamış.
Evet.
Arkadaşların yanında bez vardı.
Evet.
Bez getirdik. Bezle bağladık. Sabaha kadar öyle durdu. Sabah otlanmaya başladı. Ama gene götürdüm sahibine teslim ettik. Dedik ne olur ne olmaz. Evde dursun.
Şimdi genel olarak e, dikkat ediyorum her bütün çobanlar konuşunca bu kurt konusunda kurtlar en başta boğazı tutuyor, yani hayvanın boğazını
Kestiler.
Evet geçen gün yine burada tuttu boğazını Hasan abi.
tutuyor. Yani özelliği değil mi?
Evet.
Yani ilk önce boğazı tutuyor, ondan sonra
Evet, boğazı tutuyor. Zaten o boğazı tuttuğu zaman artık koyunsa keçiyse onunla beraber gidiyor. Arkada kurt bir de kuyruk vurduğu
beraber gidiyor.
Yani ben
zaman kaçıyor, kurtla beraber gidiyor zaten.
Evet.
Eğer denk gelirse alırsan alırsan, almazsan götürüp yer. Yani parçalar yer. Gider yani.
bir de çok akıllı.
Yani iyi bir köpek olmasa yani
Götürür.
Götür.
götürür değil mi?
Aynen.
Tabii.
Diyelim ki.
Mesela geçen gün geldi.
Ama iyi köpek olursa kurt hangi tarafta gelirse bilir yani.
Evet.
Hani burada gelse de bilir. Yani burada bizim bir tane büyük köpeğimiz var. O tecrübelidir.
Evet.
Kurt hangi tarafta gelirse yani yattığı halde olsa yine bulur hangi tarafta gelir, bırakmaz.
Bırakma.
Ama o diğerleri öyle değil. Daha küçük, daha alışmamışlar.
Bir de kurt iyi yeri seçer. Daima rüzgarı karşısına alır.
Çok akıllı yani.
Tabii.
Çok zeki hayvandır.
Çok zeki hayvan. Çünkü köpekler onun kokusunu almasın diye. Rüzgar buradan gelirse o şu taraftan gelir. Tuttuğu koyunu da üstüne çeker.
Evet.
Öyle yerinde durur ki diğer koyunlar onu görüp de kaçmasın diye. Çoban uyanmasın ya da köpek görmesin diye. O şekilde tutar. Yani aslında kurt çok zeki bir hayvan.
Doğru.
Zeki.
Şimdi değerli arkadaşlar, bu çok büyük bir anıydı. Çok güzel oldu. Bu arkadaşlar da anıları paylaştıkları için hep, hepinize teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim abi.
Biz de teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Buraya kadar
Rica ederim.
Buraya kadar zahmet ettiniz,
teşvik edip geldiniz.
Ee,
geldiniz.
Sağ olun, var olun.
İnşallah bunda sonraki bölümlerde de yine devam edeceğiz.
Sağ olun.
İnşallah abone olursunuz, seyredersiniz, beğenirsiniz. Ee, eğer eksiklerimiz varsa siz YouTube üzerinden yorum yapabilirsiniz. Yani eksiklerimizi söyleyebilirsiniz. Biz de eksiklerimizi inşallah tamamlarız. Arkadaşlar bu güzel dağdaki çay için de çok teşekkür ederim. Arada e, kameramanımız da <laughs> çay içmedi. Ona da şimdi içireceğiz çayı. Ama böyle güzel bir çay herkese nasip olmaz. Böyle dağda, doğada, ondan sonra temiz havada.
Evet.
Bir de Erzurum'un e, yüksek rakımlı tepelerinde, yüksek rakımlı yerlerinde, bir de buranın malı da yani otu da malı da eti de farklıdır
Evet, evet.
Farklıdır, organik temizdir.
tahminime, çünkü doğru mu acaba?
Doğru, organik hepsi o kaynak sular var, çayır temizdir.
Doğru söyledim inşallah. Evet.
Organiktir yani.
Hepsi organik yani. Bu kuzular da nasip ederse birkaç gün sonra kesime giderler değil mi? Biraz daha etini aldıktan sonra.
Evet, satılır yani bir ay falan sonra kilosu aldığı zaman satılır.
Kilosu aldıktan sonra.
Evet.
Zaten daha gün de battı yani daha karanlık olur yavaş yavaş. Herkese teşekkür ederim. Hem bu arkadaşlara, emeği geçen herkese ve izleyicilere de teşekkür ederim. Sağ olun.